Merhaba, ben Levent Saraçbaşı. altı yıldır sektördeyim. İşimizi severek yapıyoruz. Açıkçası bunu müşterilerimize de aktarabilmek önceliğimiz. İşte bu noktada farkımızı ortaya koyabilmek için mesleğine tutkuyla bağlı, enerjik bir ekiple bir araya geldik. Güvenilirlikle birlikte samimiyetten ödün vermeyen yeni nesil bir profesyonellik düşüncemiz.
Merhaba, ben Orçun Toksöz. Hızlı tüketim ürünleri sektöründe uluslararası firmalarda altı yıllık satış sorumluluğu, altı yıllık satış yöneticiliği olmak üzere toplam on iki yıllık tecrübemin ardından iki bin on altı yılının başlarında gayrimenkul sektörüne adım attım. beşinci yılımı geride bıraktığım gayrimenkul danışmanlığı kariyerime bölgenin en dinamik ofisinde, işinde, bölgesinde uzman olan bir ekiple beraber devam ediyorum. Bostanlı bizim evimiz. Tüm Karşıyaka'da, özellikle de Bostanlı'da ben ve ekip arkadaşlarım bütün gayrimenkul ihtiyaçlarınızda sizlere yardımcı olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Görüşmek üzere.
Merhabalar, ben Zeynep Özçevik, Remax Blue Bostanlı Bölge Uzmanıyım. Pazarlama alanında akademik ve kurumsal bir kariyerin ardından yaklaşık dört yıldır Remax bünyesinde gayrimenkul danışmanlığı yapmaktayım ve mesleğimi çok seviyorum. Bölge uzmanlığımı yürüttüğüm Karşıyaka Bostanlı bölgesinin açıkçası İzmir'in en yaşanılası bölgesi olduğunu düşünüyorum. İşte tam da burada bu bölgede, Bostanlı'da, Remax Blue bünyesinde işini çok seven, işine tutkuyla bağlı, genç, dinamik, çalışkan, bir o kadar da gelişime açık, keyifli bir ekip olarak bir araya geldik. Sizlerle tanışmak için can atıyoruz. Hepinizi buraya bizimle tanışmaya bekliyoruz. Sonra da muhtemelen Bostanlı'da yaşamaya bekliyor olacağız. Hoşça kalın.
Merhabalar, ben Serdar Başarı. altı yıl İstanbul olmak üzere toplam on yıldır Remax bünyesinde bu sektörde çalışmaktayım. Önceliğimiz müşteri memnuniyeti. Sizleri de mutlaka ofisimize bekliyoruz.
Merhabalar, ben Emine Özyılmaz. Remax Blue Broker'ıyım. Remax, dünyanın en güvenilir gayrimenkul firmasıdır.
İzmir Karşıyaka Bostanlı'da siz değerli müşterilerimize hizmet vermeye başladım. Ben ve alanında uzman tecrübeli ekibimiz sizlere kişiye özel, güvenilir ve samimi bir hizmet verme ilkesindeyiz. Sizlerin güvenini en büyük önceliğimiz. Remax Blue'ya hepinizi bekliyoruz.